Merhaba arkadaşlar. Kanala ve videolara hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Mustafa kardeşiniz oldukça yoğun. 8-4 nöbetindeyim. Personel kapıda. Birkaç video öncesinde personel kapının yoğunluğundan bahsetmiştim. Bugün onu ve birkaç gündür canlı olarak yaşıyorum arkadaşlar. Hem hava sıcak hem depoya bayram öncesi mal giriş çıkışları var. Kargo vesaire. Hatta birkaç iş görüşmesi de oldu. Oldukça yoğunuz. Video başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Biraz gerildim. Biraz önce bir personelin babasıyla atıştık. İş görüşmesine gelmişti bir bayan arkadaşımız birkaç gün önce. Eksik evrak olduğu için geri çevirmişler. Evrakını tamamlayıp bugün tekrar insan kaynaklarıyla görüşmeye geldi. Ve babasını görünce geri çağırdım. Dedim abi siz dedim dışarıda bekleyin. Kızınız içeri girsin, evraklarını versin çıksın. Ben böyle deyince tabii klasik Türk tarzında sanki kötü bir şey demişiz gibi agresifleşti, gerginleşti. Dedim abi gergin olmanıza gerek yok yani. Siz dedim dışarıda 10 dakika bekleyin. Kızınız 5 dakika görüşür çıkar. Niye dedi? Dedim böyle ayağında terlik, kıçında kısa don, dizüstü. Üstünde böyle atlet matlet, içeri giremezsiniz bu kadar. Vücudu görünüyor. Nasıl konuşuyorsun sen benimle dedi. Biz de turizmciyiz falanca otelde bilmem ne müdürüyüm falan filan dedi. Muhtemelen savutturuyor. Ben de birazcık alttan aldım, yumuşattım. Ben öyle yapınca kızı gönderdi. Kendisi burada bekledi gölgede. Tabii uyumlu olmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi adamla ağız burun kavga etmeye, dövüş etmeye gerek yok. Yapıcı olacağız, işleri çözeceğiz. Biz iş çözmek için varız arkadaşlar. İşleri sıkıştırmak için, insanları germek için iş yapmıyoruz. Sevgili dostlar, yoğunum ama bu yoğunluk arasında gelen birkaç soruyu cevaplamak istiyorum. Tamerten arkadaşım, buradan sana selamlar gönderiyorum. Hocam bir sorum olacaktı. Silahlı sertifikam var. Yalnızca sertifikanın kimliğin süresi doldu. Yenileme yapmak için tekrar kursa gitmem gerekiyor mu? Bu bir. Bununla ilgili çok soru var. İki, Kadir Karataş, buradan sana da selam gönderiyorum kardeşim. Kol dirseğimde dövme var. Güvenlik olmama engel mi? Şimdi arkadaşlar, vücudun görünen veya görünmeyen herhangi bir yerinde dövmenin olması özel güvenlik kimlik kartı almaya engel değil. Bu sadece sizin usul abdestinize engel. Bunun dışında bir engelli yok. Bu konuda içiniz rahat olabilir. Dövmeli olup da çalışan çok arkadaşımız var, arkadaşım var. İş yerleri belki sıkıntı çıkartabilir ama elinizi kolunuzu gizlerseniz sıkıntı olmaz. İşinizi yürütürsünüz. Bu bir. İki, güvenlik kimliğin yenileme tarihi gelen arkadaşlarımız tekrardan kursa yazılmak ve sınava girmek zorunda. Sınava girmek zorunda ama kursa gitmek gibi mecburiyetleri yok. Buradan söyleyeyim.
Kursa yazıldıktan sonra 60 saatlik bir pratik eğitimden geçiyorsunuz. Yani 60 saati siktir et. Saat maat diyorlar, kafa karıştırıyorlar. Vatandaşın kafasını karıştırmayalım kardeşim. Saatten maatten anlamayız biz. Bize gün vereceksin. Yani 7 günlük bir kursunuz var arkadaşlar. 7 günlük kurstan sonra 5 saat diyorlar. Yani yarım gün poligonda atış eğitimi yapıyorsunuz. Bir haftalık eğitimden sonra yarım gün poligonda 5 saat bir atış eğitim yapıyorsunuz. Bunların neticesinde sınavı da kazanırsanız ki kazanırsınız. Kimlik almaya hak kazanıyorsunuz. Özel güvenlik şubeden kimlik yenileme dilekçesi vermeniz gerekiyor. Bu kadar basit. Bunun neticesinde yeni kimliğinizin gelmesini bekleyeceksiniz bir ay. Sevgili dostlar. Olay bu. Dallandırıp budaklandırıp insanın kafasını karıştırmaya gerek yok. Ya da videoda olsun diye mevzuları abartmaya gerek yok. Şez balıkçı. Geç abi. Geç geç. Belli firmaların HES kodları, isimleri ve telefon numaralar yazılı olduğu için nadiren de olsa belli firmaları durdurmuyorum. Çünkü karşımdaki listede var. Onları direkt şu gördüğünüz listeye kaydediyorum arkadaşlar. Olay bundan ibaret arkadaşlar. 2 soru 5 dakika yeter. Turizm sektörü gördüğünüz gibi yoğun. Sadece havanın sıcaklığı, sadece Ramazan olması bizleri yormuyor arkadaşlar. İş yoğunluğu gerçekten giren çıkan, iş görüşmesi, depoya mal geliyor gidiyor vesaire derken günü bitiriyoruz kazası biraz. Sevgili dostlar, mevzu bu. Uzatmaya gerek yok. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizden sorular bekliyorum. Instagram'dan olsun, YouTube kanalımdan olsun. Sizlerden soru bekliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İleriki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.